Abi uçaklar neden oraya bomba atıyorlar?
Ben nereden bileyim?
Peki uçaklar bomba atınca ne oluyor?
Dün haberlerde gördüm. Uçakların attığı bombalarla bir sürü insan ölüyormuş.
Neden? Ne yapmışlar ki?
Bilmiyorum ki.
Sen konuşsan olmaz mı?
Sen buldun, sen konuşacaksın.
Daha da ne söyleyeceksen söyleyin, işimiz var. Arkadaşlar, her gün geçen uçaklar sınırın diğer tarafında bomba atıyorlar. Attıkları bombalarla bir sürü insan ölüyormuş. Bu yüzden ben abim uçakları durdurmaya karar verdik. Nasıl durduracağız uçakları? Tek başımıza değil, sizin de yardım etmeniz gerek. Uçurmalar çok yükseğe uçurursak uçaklar onlara takılır. Sınırın diğer tarafına gidemezler.
Ya bu sefer bize bomba atsalar?
Biz çocuğuz, neden bize bomba atsınlar?
Neden orada hiç çocuk yok mu?
Biz yarın uçakları durduracağız. Gelen varsa parmak kaldırsın.